Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Ama e, bugün de böyle bir gün. Ozan Bey, e, siz duydunuz mu bilmiyorum, ekip arkadaşlarım yine e, video şakaları yaptılar. Ben de kahkahayla açtım sizin turu. Neler yapıyorsunuz?
Ee, İbrahim Bey, şu anda bir şey yapmıyorum, çalışmıyorum. Ee, on yedi yıl bir şirkette, kurumsal bir şirkette çalıştım.
Ha. Evet.
Ee, bölge müdürü olarak ayrıldım sonradan.
Evet. Bir ara vermek istediniz.
Ara vermek istedim biraz çalışma hayatına. Ee, şu an çocuğumla ilgileniyorum.
Çok güzel. Ha, çocuğunuz var.
Bir oğlum var, sekiz yaşında.
sekiz yaşında. Allah bağışlasın o zaman.
Evet. Eşim ve kendisine de şu an selamlarımı yolluyorum. Öpücüklerimi.
Çok güzel. Biz de çok selam yolluyoruz her ikisine de.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki çocukla ilgileniyorsunuz. Başka?
Hobi olarak e, Sarıyer'de oturduğum için otuz yıldır bir süredir e, balık tutuyorum sahilde.
Balık tutuyorsunuz.
Aşiyan, Hisar, Tarabya, Yeniköy.
Çok güzel. Üf, daha ne olacak canım?
Sabahları balığa gidiyorum, yürüyüşe çıkıyorum. Şu anda kafa dinliyorum diyelim.
Çok güzel. Şimdi, şimdi ne tut çıkıyor? Şu an neyin mevsimi?
Şu anda lüfer ve sarı kanat çıkıyor.
Lüfer ve sarı kanat çıkıyor mu hala şeyden, kıyıdan ya?
Evet. Çıkıyor, çıkıyor. Müsilajdan dolayı balık Marmara'ya gidemediği için dönüp dönüp duruyor şu anda bu sahil boğazda.
Aa, aynen anladım. Sonra o evde onlar gömülüyor.
Yiyoruz. Tabii gömül.
Aynen, çok güzel.
Yani koluya komşuya veriyoruz.
Ne kadar güzel. Peki Ozan Bey, kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeler aram iyi.
Evet.
Kurumsal bir şirkette çalıştığım için iletişimim kuvvetliydi.
Evet. Burada da iyi sonuç alacağımızı düşünüyoruz.
Burada da inşallah
İnsanların başına gelenleri gördünüz.
gördüm.
Bir şeyler yaşanıyor burada.
Evet.
İnşallah sizin başınıza gelmez diyoruz.
İnşallah öyle temenni ediyoruz.
İnşallah. Başlıyorum.
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Hiçbir zaman ölmeyecek olan layemut.
Harf alayım.
Verelim efendim.
Baki.
Baki doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Yunanca kökenli bir kelime geliyor. Bakalım. Düşünce anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Alalım. Platon'un vardır nokta noktalar dünyası diye verebileceğim en havalı ipucunu verdim.
İdol.
Hayır. Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. E.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
İdea.
İdea doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz efendim. Türkçe kökenli gelsin bakalım. Ağaç, taş, metal gibi şeyleri yontmaya yarayan çelik araç.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ.
Keski.
Keski doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli yine tek kelime. Bakalım. Hokkadaki mürekkebe batırılarak yazı yazmakta kullanılan bir tür kalem.
Dolma.
Değil.
Pilot.
Değil. Ee, bu daha içine bir şey koymuyoruz bunu. Bunu hokkaya batırıyoruz, öyle yazıyoruz. Eskiden ilkokulda falan onunla yazı yazma dersi var. El yazısı onunla yazılırdı eskiden. Harf mi alsaydık keşke? Hay Allah. Yine gördünüz mü? Nazar dolu bir gün. İnanılır gibi değil. Şimdi görünce diyeceksiniz ki hay Allah.
Ekranda da öyle oluyor ama.
Evet. Bakalım. Divit olacaktı. Çok hevesle üzgün alkış vuruyor sevgili izleyenler. Peki duyduğunuz bir kelime miydi?
Duymadım. Ne yalan söyleyeyim.
Duymadınız. Hmm, demek ki size denk gelmedi.
Hiç duymadım.
Okulda bize onunla yazdırmışlardı. Ben tabii artık sevgili izleyenler.
Hiç duymadım bir kelime. Şimdi duydum, öğrendim.
Efendim devam ediyoruz altı harflerle Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sormuş bizimki. Bir akarsu veya deniz kıyısında doldurularak yapılmış gemilerin yanaşabildiği yer.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. T. Gemiler yanaşıyor.
Harf alayım.
Aldık. H.
Tahta.
<laughs> Hayır değil. <laughs> Gemiler yanaşıyor tahta. Ozan Bey bir harf daha alırsanız bence bulacağız.
Harf alayım.
Aynen. Heh.
Rıhtım.
Rıhtım doğru cevap. <laughs> Ozan Bey gerçekten <laughs> inanılmaz.
Ekrandaki gibi değilmiş ya, zor.
<laughs> Heyecandan. <laughs> Ağzınızdan fırladı kelime resmen.
Evet.
Tahta <laughs> diye çok gerçekten enteresan oldu. Çok acayip tabii buranın heyecanı.
Evet, evet.
Televizyon seyrederken sevgili izleyenler çok eminim hani konforlu evlerinizde.
Nasıl bilemiyor diyorum ama yok aynen.
Tabii tabii yani o da öyle bilin ya neyi bilemedi ya falan yapıyorsunuz ama buraya geldiğinizde işte işler o kadar değişiyor ki.
Burada biraz sıkıntı.
İnanılmaz yani gerçekten. Normalde hiç yani rıhtımı belki biri sorsa düşünmezsiniz bile büyük ihtimalle.
Yok yok, hiç düşünmem yani.
Efendim altı harflerle deva- devam ediyoruz. Arapça kökenli gelsin bakalım.
Aniden ortaya çıkan aklını kaçırma hali.
Harf alayım.
Aldık bir tane ama böyle aniden ortaya çıkıyor. Geçirme fiiliyle kullanırız. Nokta nokta geçirmek. Alın bir harf daha.
Cinnet.
Cinnet doğru cevap. Harf almadı. Harf almadı. Onu düzeltirsiniz. O harf almadı. Ben çünkü dedim. Beyefendiye ihtiyaç duymadı çok şükür. Oraya dördü yazın. Böyle öyle yapamazsınız öyle kelime polisleri. Sanki kalan harf başına prim alıyor yani. Ver kardeşim dördü yaz oraya işte. Harika, tamam. Yedi harflere geçiyoruz. Onlar bir düzeltmelerini yaptılar. Harika. Efendim iki kelimeden oluşuyor. Şimdi isteyeceğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Üzüntülü, sıkıntılı, acı dolu zamanları ifade eden bir mecaz söz.
Harf alayım.
Tabii. Ü. Ee, dostu vardır bunun. Nokta nokta dostu denir.
Kötü gün.
Gibi bir şey. Da, daha başka tarafı daha mecaz gibi düşünün. Uydurun efendim bir şey. Mesela işte bir şey çöktü üstümüze.
Çöküntü.
Değil, hayır. Ee, bu şeye hani böyle bir koyu bir şey. Hani bu dediniz ya, hani baş tarafı değiştireceğiz ya, onu bulmaya çalışıyoruz. Kara gün olacaktı Ozan Bey. Üzgün alkışı yedik. Bu sefer bu sefer <laughs> bu topu çıkaramadık <laughs> Ozan Bey. Gerçekten bu topu çıkaramadık ama önümüzde yedi tane soru var. Buradan e, bunları paketleyerek geçeceğiz büyük ihtimalle. Şimdi birincilik şansımızı kaybettik. Ama şimdi bunun verdiği rahatlamayla bu <laughs> soruları patır patır bilince sonra kendinize çok kızacaksınız diye tahmin ediyorum. Bakalım diğer yedi harfli kelimemiz neymiş efendim? Arapça kökenli yine tek kelime. Gelsin sorusu. Genellikle kompliman amaçlı birine gösterilen ilgi ve beğeni sözleri.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Birini beğendiniz. Eşinize mesela
İltifat.
iltifat. Doğru cevap. Efendim sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Birdenbire durmak eylemini ifade eden bir söz. Arabayla gidiyorduk. Önümüzde de bir araba var. Öndeki nokta nokta durdu.
Harf alayım.
Aldık.
D güzel yerden geldi. Bir ses gibi düşünün. Nasıl durmak?
Harf alayım.
Mesela başımız ağrırken aa, nokta nokta oluyor, nokta noktalıyor deriz. Böyle, böyle bir ses gibi şey olur. Fonetiği benziyor.
Harf alayım.
Harf aldık. I.
Harf alayım.
Z. Süremiz de bitiyor. İsterseniz durdurun, uydurun. Yapıştırıcı, eskiden yapıştırıcı başka bir şey derdik. Hatırlar mısınız? Yapıştırıcı türleri. Beyaz tutkal vardı, ona bir şey denir. Orayı nokta noktala derdik. Onun da sesi biraz benziyor. O da yok. Hmm. Mesela böyle bir dirseğinizin sinir yeri var ya, oraya bir yere vurdunuz. Orada böyle bir böyle bir acısı, onun böyle bir hareket, ses gibi tarif ederiz onu. Böyle bir zınk diye olacaktı Ozan Bey. Gerçekten artık artık elektriklerimiz kesildi.
Bana vallahi biraz sorular zor geldi bana.
Yo aslında zınk.
Bilmiyorum, öyle geldi bana.
Vallahi yani siz işte en uzaktaki şeyi aradığınız için, yoksa zınk diye sizin bulamayacağınız bir şey değil diye tahmin ediyorum. Efendim e, dört saniyemiz kaldı. Gelsin bakalım Farsça kökenli, Arapça Farsça kökenli bir kelime daha. Buyursunlar. Geniş bir alana kurulmuş büyük ve gösterişli ev. Hollywood starlarının vardır ya.
Harf alayım.
Verin efendim bir tane harf. M.
Malikane.
Malikane doğru cevap. Malikane doğru cevap. Gerçekten sürenin de canına okuduk arada. O düşünürken falan olurken filan olurken bu şimdi puan bizim puanımız değil. Sizin de ayağınız alıştı diyeceğiz Ozan Bey. Bir daha geldiğinizde artık bunu hep sileceğiz tarihten.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Ozan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz Özlem Hanım geliyor.